Ya aşkım, şimdi ben bunu ilk defa birine atıyorum. Baktıktan sonra söz ver sileceksin. Ha sana güvenmediğimden değil ama olmasın telefona gerek. Sen bak işini gör ondan sonra sil. Seni seviyorum. Ulan madem bir bok yiyorsunuz onu sıcak götünüz olsun. Ne gerek var? Allah Allah.
Çok özür dilerim ama bunu anlatacağım. Scorp ilk kullanmaya başladığım zaman başka bir takımdaydım. Takıma birden bir tane fotoğraf geldi. İç çamaşırlı. Kız sakince pardon yanlış oldu yazdı. Meğerse sevgilisini atacakmış. Sevgilisi de bizim grupta. <laughs> Diyeceğim o ki Scorp kullanıyorsanız ve sevgiliniz varsa çok dikkatli olun.
No. Asla bir şey yapmıyoruz. Sakın yapmayın. Atıyorum bir gün ayrılırsınız. Düşman kalırsınız. Birileriyle falan paylaşır. Abo. Sakın yapmayın.
Ya bu neyin kendini kanıtlama çabası? Tavlamışsın abi artık çocuğu. Ha niye yani? Ne gerek var? Sanki atmasan ayrılacak. Zaten eğer atmayınca ayrılmakla tehdit ediyorsun. Durma sen ayrıl. Aşk böyle bir şey değil kız. Bu kadar beyinsiz olmayın.
Şimdi ben böyle bir şey hiç yapmadım. Ama yapan bir arkadaşım var. Olayı anlatayım. Kız gitti sevgilisine çıplak fotoğrafını attı. Sonra neyse bunlar ciddiydi tabii oralar. Bir şey oldu, kavga ettiler. Sonra çocuk sinirine bütün fotoğrafları yaydı. Rezil.
Bir de bir olay daha söylemek istiyorum bununla ilgili. Benim bir tanıdığım erkek, altını çiziyorum. Böyle çılgınlı bir fotoğraf atarken Snap'ten atacağı kişinin kuzenine, kız olan kuzenine. Hani kız görünce ah küçüğe selam falan oldu mu?
Çok şükür bu zamana kadar yapmadım. Bundan sonra da asla yapmayacağım şeydir. Çevremde bunun çokça örneği var ve mutlaka annenin babanın kulağına gidiyor bu. Rezillik yani. Hiç gerek yok.
Yaşatayım mı dedim. Hepsini sağ sol yaptı. Bir sağ bir sol şöyle şöyle.
Olaya bir de farklı açıdan bakarsak, sizden çıplak fotoğrafınızı isteyen kişi sizi sevmiyordur. O sizin vücudunuza aşıktır. Yani sizin bütününüze değil, ruhunuza değil. O yüzden yapmayın.
Yani gerçek hayatta gördüğün yetmiyor, bir de WhatsApp'tan resim istiyorsun.
Lan niye pis kaldım ben lan?
Bu da periskop çekiyor yanımda.
Ay işareti yapalım.
O kafadan ben de istiyorum.
Bunun gereksiz bir eylem olduğunu düşünüyorum. Neden fotoğraf atıyorsun arkadaşım, git canına. Bak yani seyret vücudunu. Neden ekrandan seyrediyorsun? Al karşına çırılçıplak yap kadını ya da erkeğini. Bak seyret. Zevkini al, tadını çıkart.
Yani ilişkiye ve telefonunuzun markasına göre değişir. Eğer iPhone kullanıyorsa o fotoğraf silinse de silinmez. Bir yerlerden kesinlikle çıkar. Madem atıyorsun, tedbirli davranacaksın.
Ya gerçekten bu neyin kafası hiç çözemiyorum. Çözemedim hiç. Yani düşündüm de çözemiyorum. Yani neden atarsın? Yani eğer ciddi düşünüyorsan zaten o çocukla evlendiği zaman zaten seni görecek. Neden fotoğraf atıyorsun? Zaten orospuysan atarsın. O ayrı yani.
Göre bu normal bir şey değil. Yalnız şöyle bir şey var.
Bir erkek eğer atmazsan ayrılırım gibi şeyler söylüyorsa kızlar zaten o erkeğin götüne tekmeyi basın. Ondan erkek merkek olmaz.
Sinancığım, ben dosyaları inceledim. O hisseye yatırmak mantıklı gelmiyor bana. Bir dakika abi, günlük görevim gelmiş. Heh.
Şimdi ben öyle bir şey yapmadım, yapmam. Şimdi benim erkek çevrem ibne. Şimdi sevgilileri ona atıyor. Onlar da piçliğine bana atıyor. Bu nedenle şu anda telefonumda bir arşiv var. Ve neredeyse Alanya'daki tüm kızların çıplak fotoğrafı var. Bir kız olarak kızlardan soğudum.
Şşt, aşkım. Aşkım çok azdım. Bebeğim. Azdım. Fotoğraf var mı? Fotoğraf var mı bebeğim?
Kravatını yedim ben.
Fotoğraf var mı? Bebeğim rahat durmuyor ya. Fotoğraf var mı fotoğraf? Var mı fotoğraf? Heh? Hiç çamaşırı ne giydin?
Boxer.
Bir adet ergenliğin doruklarında liseli erkek, bir adet sadece vücuduyla prim yapabileceğini düşünen kız, ancak vücut ve vücut hatlarıyla kendine birini aşık edebileceğini düşünme algısı sonucunda oluşan eylemdir. Yani sanmıyorum bunu aklı başında normal ilişki yaşayan insanların yapacağını.
Of, bıkmadın mı bu sapık etmenlerden ya. Onu da geçtim. Sen o resmi atacaksın. Yarın bir gün ayrılacaksın. O resim erkek arkadaşlar, çocuğun erkek arkadaşlarının tüm grubunda, hatta senin kız arkadaşlarına kadar gelecek. Kızım kendine bir saygın olsun ya. Seks objesi misin sen? Böyle kızlar var yok değil.
Abi çok riskli be. O fotoğrafı silip silmeyeceğini bilmiyorsun. O telefonun başkasının eline geçip geçmeyeceğini de bilmiyorsun. Ayrıldıktan sonra ne olacağını da bilmiyorsun. Bayağı riskli. Bilemiyorum, bok da çıkabilir.
Bence bu çok güzel bir şey. Gerçekten kötü bir şey değil. Zaten bunu güzel yapan şey istemeden atması. İstedikten sonra pek bir anlamı kalmıyor da. İstemeden böyle duştan sonra falan. Anlıyorsunuz mu? Hani annenin baba. Abi önemli olan da olay olduktan yani fotoğrafı görür görmez sanal seks okyanuslarına girmemek. Bu çok önemli ama.
Neden hep kızlar üzerinden yürüyorsunuz? Benim erkek arkadaşım da bana çıplak resmini atıyor. Çünkü bugünlerde spora kafayı taktı. Baksana nasıl olmuş. Bak kaslarım çıkmış mı? Bak biraz değişiklik var değil mi? <laughs> Kızlar üzerinden yardırmayın şurada.
Hangi düşünceyle atıyorsunuz ben merak ediyorum. Bizim arkadaş grubu vardı. Oradan hep erkek arkadaşlar bize gösterirdi. Kız yazmış. Aşkım hemen sil ama. Kimse görmesin. Çocuk bir daha görmek istersem diyordu. Kız bir daha atarım diyordu. Biz şok.
Wow, haram.
Mesafeler ve engeller. Adamlar da ihtiyaçlarını böyle gideriyor işte. Biraz saçma bir şey yani. Bayağı bayağı saçma yani. Ama ne yaparsanız yapın. Hayat kendi hayatınız. Kendinize etiket etmeyin yeter.
Ve son olarak erkeğe zevk vermekten başka hiçbir şey değil. Yani anlamıyorum. Siz bundan zevk alıyor musunuz? Erkekler o fotoğraflara bakıp ne yapıyor biliyor musunuz? Bilmek istemezsiniz. Doğanın kanunu, yapacak bir şey yok.
Ben de ona öyle söyledim. Dedim yani. Hiç kaçmam.
<coughs> Oh. Ne olmuş ya? Buna ne olmuş? Oh. <coughs> Ay nefes. <coughs> Nefesim.
Benim bir arkadaşım vardı. İşte eski sevgililerinin attığı çıplak fotoğraflardan büyük bir albümü vardı. Böyle karıştır karıştır. <laughs> Yüzlercesi vardı. <laughs> Çok komik ya.
Sonra ne yapardın? Aşağılara iner miydin? Tamam Osman, yapacağım istediğini ama izledikten sonra sileceksin, tamam mı? Bunu sadece sana güvendiğim için ve seni sevdiğim için yapacağım. Hazır mısın? Tamam yeter bu kadar. <laughs> Utandım ya of.
Ergenlik nirvanaları. Niye fotoğraf atıyorsun? <laughs> Madem meraklıysan aç göster be kardeşim. Yani sanaldan zor olmuyor mu? Zordur be. <laughs> Yapma. Karşındakine yazık. Anlıyor musun?
Ya ne edepsiz fotoğrafımı istiyor. Ya ben atamam. Ya bilmiyorum. E madem istedi o zaman. Şaka şaka. Yani atılır. Atılabilir.
Vallahi çıplağını mıplağını bilmem.
Ben her türlüsünü atarım.
Sina'nın memesini elliyorum. Yani bana fotoğrafını da atıyor. Ben memnunum. Yani kendi ilişkiniz hakkında konuş. Ben kendiminki hakkında mutluyum. Memnunum.
Abi tamam, sevgililerle her şeyinizi paylaşın. Hani sevgililerle paylaşılır falan dedik de çıplak fotoğraf ne ya? Şimdi fotoğraf paylaşılmaz abi. Çıplak fotoğraf hiç paylaşılmaz.
Normalde gördüğü bir şeyse sanalda görmesi de absürt değil. Ama bunu yollarken doğru kişiye yolladığından ve sonrasında muhafaza edilebilirliği açısından emin olman lazım. Sonrasında benim gibi 50-60 yaşındaki bir adamın eşiyle olan fantezisine denk gelebilirsiniz.
Ya tamam, hani sevgilin olur, başka bir şeyin olur, paylaşırsın. Ama bunu paylaşmak amacın ne? <laughs> Yani ben de bir amaç arama isteği oluyor. Bunu niye attı? Ki ulu orta vücudunu sunmak hoş değil ya.
Ya ben bunu ütopik bir şey sanıyordum. <laughs> Yani filmler, dizilerde falan olur ya. Öyle bir şeydir. Biz yani ne bileyim yapmazlar öyle şeyler diyordum. Ben lisedeyken farklı bir lisedeki kız sevgilisini atmıştı. Çocukla da ayrılınca çocuk bütün okula atmıştı. Tehlikeli.
Ben 9. sınıftayken 11. sınıfta olan bir çocuk kız arkadaşına çıplak fotoğrafını atmıştı, böyle aynadan çekilmiş. Atmayın arkadaşlar. Çocuğun adını bilmiyordum, fotoğrafı gördüm. <laughs> Çünkü herkes bamya diyordu çocuğa. Ya bunu erkekler de yapıyor. Yapmayın, bamya falan hoş değil.
Aşkım sıcak oldu burası ya. Vallahi çıkarttım üstümde ne varsa. Görmek mi istiyorsun? Bilmem ki. Kimseye atmayacaksın ama. Tamam o zaman.
Sen nasıl özgüvenli bir yaratıksın kadın. Kadın mısın sen? Pislik. Uf, inanmayın bunlara, bunlar Amerika'nın oyunu. Amerika'dan gelmiş karılar onlar. Bir Türk kadını değil onlar.
Kız arkadaşımdan çıplak resim istedim. Dedim hep kapalıyken görüyorum. Bir de ruhen bedenken bir seni göreyim dedim. Atmadı yala resmi. Neyse, o atmıyorsa ben atarım.
Hatunlar, buradan hatunlara sesleniyorum çünkü bu biraz daha tehlikeli bir durum bizim için. Şu an canım cicim olabilir ama o yavşaktan ayrıldıktan sonra ne olacağı belli olmaz. Tavsiye veriyorum, atıyorsan da kafan gözükmesin. Kanıtlayamazsın. Çünkü bu devirde her şey beklenir.
Çevremde bunun çokça örneği var ve mutlaka annenin babanın kulağına gidiyor bu. Rezillik yani. Hiç gerek yok.
Adrenalin yaşatayım mı dedim. Direksiyon sağ sol yaptı. Araba gitti yaptı. Bir sağ cama bir sol cama. Şöyle şöyle.
Olaya bir de farklı açıdan bakarsak, sizden çıplak fotoğrafınızı isteyen kişi sizi sevmiyordur. O sizin vücudunuza aşıktır. Yani sizin bütününüze değil, ruhunuza değil. O yüzden yapmayın.
Yani gerçek hayatta gördüğün yetmiyor, bir de WhatsApp'tan resim istiyorsun.
Lan niye şiş kaldım ben lan?
Bu da periskop çekiyor yanımda.
Ay işareti yapalım.
O kafadan ben de istiyorum.
Bunun gereksiz bir eylem olduğunu düşünüyorum. Neden fotoğraf atıyorsun arkadaşım, git yanına. Bak yani seyret vücudunu. Neden ekrandan seyrediyorsun? Al karşına çırılçıplak yap kadını ya da erkeğini. Bak seyret. Zevkini al, tadını çıkart.
Yani ilişkiye ve telefonunuzun markasına göre değişir. Eğer iPhone kullanıyorsa o fotoğraf silinse de silinmez. Bir yerlerden kesinlikle çıkar. Madem atıyorsun, tedbirli davranacaksın.
Ya gerçekten bu neyin kafası hiç çözemiyorum. Çözemedim hiç. Yani düşündüm de çözemiyorum. Yani neden atarsın? Yani eğer ciddi düşünüyorsan zaten o çocukla evlendiği zaman zaten seni görecek. Neden fotoğraf atıyorsun? Zaten orospuysan atarsın. O ayrı yani.
Göre bu normal bir şey değil. Yalnız şöyle bir şey var.
Ya aşkım, şimdi ben bunu ilk defa birine atıyorum. Baktıktan sonra söz ver sileceksin. Ha sana güvenmediğinden değil ama olmasın telefona gerek. Sen bak işini gör ondan sonra sil. Seni seviyorum. Ulan madem bir bok yiyorsunuz onu sıcak götünüz olsun. Ne gerek var? Allah Allah.
Çok özür dilerim ama bunu anlatacağım. Scorp ilk kullanmaya başladığım zaman başka bir takımdaydım. Takıma birden bir tane fotoğraf geldi. İç çamaşırlı. Kız sakince pardon yanlış oldu yazdı. Meğerse sevgilisini atacakmış. Sevgilisi de bizim grupta. <laughs> Diyeceğim o ki Scorp kullanıyorsanız ve sevgiliniz varsa çok dikkatli olun.
No. Asla bir şey yapmıyoruz. Sakın yapmayın. Atıyorum bir gün ayrılırsınız. Düşman kalırsınız. Birileriyle falan paylaşır. Abo. Sakın yapmayın.
Ya bu neyin kendini kanıtlama çabası? Tavlamışsın abi artık çocuğu. Ha niye yani? Ne gerek var? Sanki atmasan ayrılacak. Zaten eğer atmayınca ayrılmakla tehdit ediyorsun. Durma sen ayrıl. Aşk böyle bir şey değil kız. Bu kadar beyinsiz olmayın.
Şimdi ben böyle bir şey hiç yapmadım. Ama yapan bir arkadaşım var. Olayı anlatayım. Kız gitti sevgilisine çıplak fotoğrafını attı. Sonra neyse bunlar ciddiydi tabii oralar. Bir şey oldu, kavga ettiler. Sonra çocuk sinirine bütün fotoğrafları yaydı. Rezil.
Bir de bir olay daha söylemek istiyorum bununla ilgili. Benim bir tanıdığım erkek, altını çiziyorum. Böyle çılgın bir fotoğraf atarken Snap'ten atacağı kişinin kuzenine, kız olan kuzenine. Hani kız görünce ah küçüğe selam falan oldu mu?
Çok şükür bu zamana kadar yapmadım. Bundan sonra da asla yapmayacağım şeydir.
Bir erkek eğer atmazsan ayrılırım gibi şeyler söylüyorsa kızlar zaten o erkeğin götüne tekmeyi basın. Ondan erkek merkek olmaz.
Sinancığım, ben dosyaları inceledim. O hisseye yatırmak mantıklı gelmiyor bana. Bir dakika abi, günlük görevim gelmiş.
Şimdi ben öyle bir şey yapmadım, yapmam. Şimdi benim erkek çevrem ibne. Şimdi sevgilileri ona atıyor. Onlar da piçliğine bana atıyor. Bu nedenle şu anda telefonumda bir arşiv var. Ve neredeyse Alanya'daki tüm kızların çıplak fotoğrafı var. Bir kız olarak kızlardan soğudum.
Şşt, aşkım. Aşkım çok azdım. Bebeğim. Azdım. Fotoğraf var mı? Fotoğraf var mı bebeğim?
Kravatını yedim ben.
Fotoğraf var mı? Bebeğim rahat durmuyor ya. Fotoğraf var mı fotoğraf? Var mı fotoğraf? Heh? İç çamaşırı ne giydin?
Boxer.
Bir adet ergenliğin doruklarında liseli erkek, bir adet sadece vücuduyla prim yapabileceğini düşünen kız, ancak vücut ve vücut hatlarıyla kendine birini aşık edebileceğini düşünme algısı sonucunda oluşan eylemdir. Yani sanmıyorum bunu aklı başında normal ilişki yaşayan insanların yapacağını.
Of, bıkmadın mı bu sapık etmenlerden ya. Onu da geçtim. Sen o resmi atacaksın. Yarın bir gün ayrılacaksın. O resim erkek arkadaşı, çocuğun erkek arkadaşlarının tüm grubunda, hatta senin kız arkadaşlarına kadar gelecek. Kızım kendine bir saygın olsun ya. Seks objesi misin sen? Böyle kızlar var yok değil.
Abi çok riskli be. O fotoğrafı silip silmeyeceğini bilmiyorsun. O telefonun başkasının eline geçip geçmeyeceğini de bilmiyorsun. Ayrıldıktan sonra ne olacağını da bilmiyorsun. Bayağı riskli. Bilemiyorum, boh da çıkabilir.
Bence bu çok güzel bir şey. Gerçekten kötü bir şey değil. Zaten bunu güzel yapan şey istemeden atması. İstedikten sonra pek bir anlamı kalmıyor da. İstemeden böyle duştan sonra falan. Anlıyorsunuz mu? Hani annenin baba. Abi önemli olan da olay olduktan yani fotoğrafı görür görmez sanal seks okyanuslarına girmemek. Bu çok önemli ama.
Neden hep kızlar üzerinden yürüyorsunuz? Benim erkek arkadaşım da bana çıplak resmini atıyor. Çünkü bugünlerde spora kafayı taktı. Baksana nasıl olmuş. Bak kaslarım çıkmış mı? Bak biraz değişiklik var değil mi? <laughs> Kızlar üzerinden yardırmayın şurada.
Hangi düşünceyle atıyorsunuz ben merak ediyorum. Bizim arkadaş grubu vardı. Oradan hep erkek arkadaşlar bize gösterirdi. Kız yazmış. Aşkım hemen sil ama. Kimse görmesin. Çocuk bir daha görmek istersem diyordu. Kız bir daha atarım diyordu. Biz şok.
Wow, haram.
Mesafeler ve engeller. Adamlar da ihtiyaçlarını böyle gideriyor işte. Biraz saçma bir şey yani. Baya baya saçma yani. Ama ne yaparsanız yapın. Hayat kendi hayatınız. Kendinize etiket etmeyin yeter.
Ve son olarak erkeğe zevk vermekten başka hiçbir şey değil. Yani anlamıyorum. Siz bundan zevk alıyor musunuz? Erkekler o fotoğraflara bakıp ne yapıyor biliyor musunuz? Bilmek istemezsiniz. Doğanın kanunu, yapacak bir şey yok.
Ben de ona öyle söyledim. Dedim yani. Hiç kaçmam.
<coughs> Oh. Ne olmuş ya? Buna ne olmuş? Oh. <coughs> Ay nefes. <coughs> Nefesim.
Benim bir arkadaşım vardı. İşte eski sevgililerinin attığı çıplak fotoğraflardan büyük bir albümü vardı. Böyle karıştır karıştır. <laughs> Yüzlercesi vardı. <laughs> Çok komik ya.
Sonra ne yapardın? Aşağılara iner miydin? Tamam Osman, yapacağım istediğini ama izledikten sonra sileceksin, tamam mı? Bunu sadece sana güvendiğim için ve seni sevdiğim için yapacağım. Hazır mısın? Tamam yeter <laughs> utandım ya of.
Ergenlik nirvanaları. Niye fotoğraf atıyorsun? <laughs> Madem meraklıysan aç göster be kardeşim. Yani sanaldan zor olmuyor mu? Zordur be. <laughs> Yapma. Karşındakine yazık. <laughs> Anlıyor musun?
Ya ne edepsiz fotoğrafımı istiyor. Ya ben atamam. Ya bilmiyorum. E madem istedi o zaman. Şaka şaka. Yani atılır. Atılabilir.
Vallahi çıplağını mıplağını bilmem.
Ben her türlüsünü atarım.
Sina'nın memesini elliyorum. Yani bana fotoğrafını da atıyor. Ben memnunum. Yani kendi ilişkiniz hakkında konuş. Ben kendiminki hakkında mutluyum. Memnunum.
Abi tamam sevgililerle her şeyinizi paylaşın. Hani sevgililerle paylaşılır falan dedik de çıplak fotoğraf ne ya? Şimdi fotoğraf paylaşılmaz abi. Çıplak fotoğraf hiç paylaşılmaz.
Normalde gördüğü bir şeyse sanalda görmesi de absürt değil. Ama bunu yollarken doğru kişiye yolladığından ve sonrasında muhafaza edilebilirliği açısından emin olman lazım. Sonrasında benim gibi 50-60 yaşındaki bir adamın eşiyle olan fantezisine denk gelebilirsiniz.
Ya tamam, hani sevgilin olur, başka bir şeyin olur, paylaşırsın. Ama bunu paylaş.